Peygamberimizin dünyada izinden, sünnetinden, ahirette şefaatinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu vesileyle tüm geçmişlerimize rahmet eyle. Yapılan bu hayır cemiyetini, köy hayrımızı dergâh-ı kiramında kabul eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından teşrif etmiş, duamıza katılmış, amin amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Nevruz köyümüzün kurulmasından bu ana gelinceye dek her ne kadar mümin ve müminatlar gelip geçmişse cümlesine rahmet eyle ya Rabbi. Hasreten kubbesinin altında bu güzel programı icra ettiğimiz camimizin banisi, değerli büyüğümüz Hacı İbrahim Bodra'da rahmet eyle, makamını, mekanını cennet eyle, ruhlarını şad eyle, bizlere razı olacağın bir ömür yaşamayı, razı olacağın şekilde bu dünyadan ahirete göçmeyi, hesabı verilebilir bir hayat yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Subhan Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.